Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala nebiyyina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain amma ba'd. An Ebi Hureyre radıyallahu anh anin Nebi sallallahu aleyhi ve sellem kal. Men teradda min cebelin fekatele nefsehu fehuve fi nari cehenneme yeteradda fihi haliden muhalleden fiha ebeden. Bu hadisi zikretmemin sebebi, bu hadiste maalesef diğer hadisler gibi tahrifata uğramış olan hadislerdendir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kim kendisini bir dağdan atlar, fekatele nefsehu, kendisini katlederse, intihar dediğimiz olay, fehu fi nari cehenneme, o cehennem ateşindedir. Ve o cehennem ateşinde yeteradda fihi, kendisini o cehennemde atlar, haliden muhalleden fiha ebeden, ebediyen sonsuz olarak dünyada kendisini nasıl katlettiyse onun bu vaziyeti, bu durumu devam edecektir. Hadisin önemli olan bölümü şurası: haliden muhalleden fiha ebeden kelimeleri tahrife uğramış. Diyanet'in belamları maalesef bu işi iyi beceriyorlar. Aynı şekilde Tevhid-i Camia da bu hadisi tevil etmiş. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sonsuz ebediyen cehennemdedir demesine rağmen ve diyorlar ki kendisini öldüren bir kimse eğer Müslümansa cennete girecektir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ne diyor? Men teradda. Kim bunu yaparsa, kendisini bu şekilde katlederse o ebediyen sonsuz olarak cehennemedir diyor Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Bu hadisi bu, bu lafzında, yani bu üç satırlık bir hadis. Hadiste aynı lafız üç, üç defa tekrar ediliyor. وَمَنْ تَحَسَّى سُمًّا فَقَتَلَ نَفْسَهُ فَسُمُّهُ فِي يَدِهِ يَتَحَسَّهُ فِي نَارِ جَهَنَّمَ خَالِدًا مُخَلَّدًا فِيهَا أَبَدًا. Aynı şekilde yine وَمَنْ قَتَلَ نَفْسَهُ بِحَدِيدَةٍ, kim bir demir parçası kendisini öldürürse, lafızlar aynı şekilde geçiyor. Haliden muhalleden fiha ebeden. Ebediyen sonsuza değin olarak o cehennemde nasıl kendisini öldürmüşse o şekilde bunu devam ettirecektir diyor. Yani Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem üç satırlık bir hadiste bile Üç sefer söylemiş. Yani Resulullah konuşurken muhatapların iyi anlamasını istiyordu. Onun için açık seçik konuşmuş. Rabbimizin sözleri gerçekten yerini bulmuştur. Allah Azze ve Celle ayeti nedir? وَمَا عَلَى الرَّسُولِ اِلَّا الْبَلَاغُ الْمُبِينَ. Resul'e düşen ap açık bir tebliğdir. Resulullah'ın tebliği de apaçıktı. Kendisini öldüren bir kimsenin sonsuz, yani biz Arapça bilmiyorsak, hani bazıları şunu diyorlar ya, yani Arapçayı çok iyi bilmek lazım. Şunu çok, tamam iyi bilmek lazım. İyi bilmek lazım demek, tarif etmek demek değildir. İyi bilen bir insan o iyi bildiğiyle ha, Rabbim böyle söylüyor ve ben olduğu gibi kabul etmem lazım benim. Resulullah böyle söylüyor. Olduğu gibi benim kabul etmem gerekiyor. Ben Müslümansam, Rabbime teslim olmuşsam, Rabbimin ve Resulünün söylediği gibi kabul etmem gerekiyor. Bazıları işte diyor usulü bilmek lazım, usul hadis, usul tefsir bilmek lazım. Bunu söyleyen insanların en çok bunların hadisleri tarif ettiklerini göreceksin. Bu hadisi peki neyle tarif ediyorlar? Zayıf olan bir hadiste. Bu hadisi söylüyor bir, birisi. Hoca maalesef e, kendisini öldüren bir kimsenin e, cenaze namazını Resulullah kılmamış ama sahabelerin kılmasını emretmiş. Maalesef bu zikredilen hadis de bu senet zayıf bir senet. Yani elimizde bir hadis, yani iki zıt hadis varsa ilk önce bir senet araştırması yapması lazım. Yani en azından yani mübtedi olan bir insana da yani şöyle bu zahiren gördüğümüz bir çelişki var. Bu çelişkiyi nasıl gidereceğiz? Hadis ilminde bir muhaddis böyle şey gördüğünde ilk yaptığı şey zaten nedir? Senet. Zaten hüküm vermeden önce senede bakıyor zaten. Hadisin senedi ne durumda? Bak bu hadisi rivayet eden, yani Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem cenaze namazını kılmamış diye sahabelere kılmasını söylemiş. Bu hadisin ravilerinden birisi zayıf. Simak İbni Harb. Bu ravi Ahmed İbni Hanbel, onun hocası Ali İbni Medini, ondan sonra Şu'be, Abdullah İbni Mübarek, Süfyan-ı Sevri bunun hakkında zayıf demişler. Mesela Ahmed bin Hanbel diyor ki Ali İbni Medini bu muttaripti demiş. İmam Şu'be hadis ilmini bilenler biliyor bunu. Ve Abdullah İbni Mübarek demişler ki bu zayıftır demiş. Süfyan-ı Sevri muhaddislerin imamı diye biliniyor. Diyor ki bu hadis zayıf. E şimdi sen bu zayıf olan bir hadis getirip diyorsun ki kendisini öldüren bir kimse Sonunda cennete girecektir. Ya Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sahih olan bir rivayette haliden muhalleden fiha ebeden demiştir. Ebediyen, sonsuz olarak. Yani halidin manası ne demek? Bir yani avam biri biraz bunları artık araştırması lazım. Çünkü hocalar bak olmayan şeyse anlatıyorlar. Haliden ne demek? Ebediyen ne demek? Biz halidenin sonsuz olduğunu anlattığımızda kabul etmiyorlar. Ebediyen ise ebed, ebediyen olarak zahir üzerine alıyoruz. Halidenin de manası sonsuzdur. Biz bazı bu konuda bu minvalde bazı ayetler var. Söylediğimizde onlar bunu hemen tarif ediyorlar. وَمَنْ يَقْتُلْ مُؤْمِنًا مُتَعَمِّدًا فَجَزَاؤُهُ جَهَنَّمُ خَالِدًا فِيهَا. Kim bir mümini kasten öldürürse cezası sonsuz bir cehennemdir. وَغَضِبَ اللّٰهُ عَلَيْهِ. Allah ona gazap etmiştir. وَلَعَنَهُ Ona lanet etmiştir. وَعَدَّ لَهُ عَذَابًا عَظِيمًا. Ona büyük bir azap hazırlamıştır. Bakın dikkat edin. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kendisini katleden bir insan için bile ebedi, sonsuz olarak cehennemdedir demişken kendisini değil de bir mümin kardeşini öldüren, katleden bir kimse mümin olarak, olarak kalabilir mi? Ya Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kendisini bile katleden kimsenin, intihar eden bir kimsenin sonsuz, ebedi, bitimsiz bir cehennemde kalacağından bahsediyor. Sen kalkıp diyorsun ki işte bir kimse Müslüman bir kardeşini katlederse, öldürürse bu adam Müslüman Müslümandır ve cennete girecektir. Ve sen Resulullah'a karşı çıktığının farkında mısın? Bak Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sibabul muslim fusukun ve qitaluhu kufrun diyor. Onu katletmek, ona savaşmak küfür diyor Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Ayet apaçık önümüzde. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in uygulaması, sözleri apaçık önümüzde. Başka bir ayette Allah azze ve celle وَلَا تَقْتُلُوا أَنْفُسَكُمْ. Kendinizi katletmeyin, kendinizi öldürmeyin diyor Rabbimiz. İnna Allah kana bikum rahima. Yeri gelmişken şunu, şunu da söyleyeyim. Sağda solda kendisini patlatmanın caiz olduğunu anlatan insanlar. P K K bunu bir dönem çok yaptı. Cihad altında işte A V M'de kendini patlatanlar, şurada kendini patlatanlar. Allah Azze ve Celle وَلَا تَقْتُلُوا أَنْفُسَكُمْ diyor. Kendinizi katletmeyin, kendinizi öldürmeyin.
Bu Arapçada nehyül mutlak an katil nefs. Mutlak olarak bir nehy var. Yani Rabbimiz şunu söylüyor mu? Kendinizi öldürmeyin, katletmeyin. Kendinizi patlatmayın. İlla min ecli keza. Bundan ötürü bunu yapabilirsin diyor mu? Yani وَلَا تَقْتُلُ أَنْفُسَكُمْ ayet şöyle bitiyor. Kendinizi öldürmeyin. İlla min ecli keza. Şundan ötürü kendinizi öldürebilirsin diye elimizde bir nas var mı? Bir ayet, bir hadis var mı? Yok. Peki soruyorum. Haram olan bir şey yaparak güzel bir neticeye varılır mı? Haram olan bir şey yapılarak güzel bir neticeye varılır mı? Allah mutlak olarak haram kılmış değil mi? وَلَا تَقْتُلُوا أَنْفُسَكُمْ. Kendinizi öldürmeyin, katletmeyin. Mutlak gelmiş. Bir şey haramsa, haram olan bir şey yaparak güzel bir netice beklemek bu Müslümanın, bu müminin yolu olabilir mi? Bu, bugün bir insan şeriat getirmek için haram bir yolla, haram şeyler kullanarak ben şeriat getireceğim diye bir yola başvurabilir mi? Hayır. Sana düşen o harama bulaşmamak, o şirke bulaşmamak, o küfre bulaşmamak, o masiyete bulaşmamak. Rabbin senden istediği budur. Sen emrolunan şeyi yap. وَلَا تَقْتُلُوا أَنْفُسَكُمْ. Nefislerini öldürmeyin dedi Rabbimiz. İlla min ecli keza diyebilir. Ancak şundan ötürü öldürebilirsiniz. Şundan ötürü olduğunda kendini patlatabilirsiniz sağda solda diyebilir Rabbimiz. Ama dememiş. Ne bir ayette ne de bir hadiste. Bunu hiçbir cevazlı bulamazsın. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ap- apaçık bir şekilde kendisini katleden bir kimse için yetaradda fihi haliden muhalleden fiha ebeden. Ebediyen sonsuz, bitimsiz olarak o cehennemdedir. Ya Allah Azze ve Celle ve onun Resulü sallallahu aleyhi ve sellem sonsuzu belirtmek için, ebediyeni belirtmek için hangi ifade kullanırsa siz bunu kabul edeceksiniz. Yani Arapça yıllarca medrese okuyan birisi olarak söylüyorum. Bu bunu ifade ediyor. Halidin manası, ebedi manası açıktır, bellidir. Size yani cezaevinde Halidin manasını ayet okuyup sonsuz olduğunu söylediğimizde yok sonsuz değildi diyorlardı. Yani o Arapçadan sen biliyorsan biz de medrese okumuşuz. Bak bu da lügat var. Lügatı ben yazmadım. Sen de yazmadın. Bir de benim lügatım değil. Sen lügatın. Bakıyoruz. Halid manasının sonsuz olduğunu söylüyor. Ya bak lügatta böyle söylüyor.
Ondan sonra İbn Cerir'in tefsiri var. Bak İbn Cerir At-Taberi diyor ki sonsuz manası budur. Halid manası budur. Ya ondan sonra diyor ki bak ne lügatı ben yazmışım ne o tefsiri ben yazdım. Ben yazmadım bunları. Ama tahrifat yönelmemiş bir insan bunları apaçık görecektir. Genellikle Eş'ari ve Maturidi'den hep söylüyorum. Hep tahrifatlar bulunmuştur. Resulullah bir şey şirktir diyor dediğinde onlar yok. Şirk ama küçük şirk. Resulullah küfür demiş ama bu küfür ama küfründen küfür. Ya Resulullah bunu diyebilir bak. Küfründen küfür diyebilir. Şirkünden şirk diyebilir. Böyle bir şey yok. Küfürün hepsi küfürdür ya. Sen dinden çıkartır. Şirk ekber, asgar yok. Evsat yok. Şirk şirktir. Küfür küfürdür. Küfründen küfür. Mürciye'nin en çok tarif ettiği nedir? Maide kırk dört değil mi? Gidin söyleyin. İbn Abbas'tan diyorlar küfründen küfür sana anlatıyorlar. Zayıf rivayette. Küfründen küfür diye hiçbir şey yok. Ne Kur'an'da ne sünnette böyle bir şey yok. Ama biz dinimizi Kur'an ve sünnetten öğrenmediğimizde her şey bize yediriyorlar. Yani Müslüm olan bir kimse bunu dikkat etmesi lazım. Rabbim ne söylüyorsa semiyana vatana diyebilelim. Resulullah ne diyorsa semiyana vatana diyebilelim. Rabbimiz apaçık bir şekilde söylüyor. Men yuti'ir Rasul fakat ata'allah. Kim Resul itaat ederse bilsin ki o Allah'a itaat etmiş olur. E bu hadislere baktığımızda bir daha söylüyorum bunu artık yani söyle söyle dilimde tüy kalmadı. Kendisini katleden bir kimsenin bile Resulullah ebedi, sonsuz, haliden, muhalleden, ebeden diyerek cennet kalacağını söylemişse, kendisini değil, bir mümin kardeşini kastederse o cennete mi girecektir ya? Bunu biraz düşünün, tefekkür edin, akledin. Rabbim Azze ve Celle doğruyu anlayıp, kavrayıp onunla amel etmeyi bize muvaffak kılsın, bize kolaylaştırsın. Allahümme amin.